Buldun mu? Ben şeytanım sen melek, Bunu diyorsun demek. Semek bilmezse Halık, Bilir iyilik ne demek. Geldin 50 yaşına, Haram kattın aşına. Hiç korkun yok mu senin, Ne gelecek başına? Lamı cimi yok bunun, Aramızda bir sorun. Hakkımı çaldın benim, Geri verecek kanun. Zehir kattın aşıma, Dert açtın çok başıma. Çıkma sulu gözlerle, Mahkemede karşıma. Ben garip bir piyade, Sende soluk ifade. Hayatımı çaldın sen, Haktan daha ziyade. Ruhsuzdu bakışların, Amansız yakışların. Neyin emaresidir dünyaya akışların? Aslında ben ölmüşüm, Sanmıştım ki gülmüşüm. Senin bakışlarında diriyken gömülmüşüm. Senden bende kalan ne? Beni senden alan ne? Kayıp kazanç nedir ki? Bir baksana haline. Belgeyle dolu duvar, Evde fazlası var. Onların her birinde hepimizin hakkı var. Havaların 1500, Hayatım oldu ters yüz. Ben sefalet içinde, Sen de lüks içinde yüz. Kendin kazansan neyse, Çoğu benim nerdeyse. Üç çocukla gurbette, Kocan aklına gelse. 425 gram, Altını ettim haram. Babana canım feda, Ablan sanmasın ikram. Fırsat geçti eline, Uydun azgın nefsine. Paçavra ettin beni, Dur gel artık kendine. Takmışsın binbir takı, Çıkar senden kul hakkı. Yuvadan da değerli, nedir bu meslek aşkı? Bugün burnun havada, Ölüm yok der karada. İbret almak istersen, hak yiyen var mezarda.
Halin vaktin yerinde, keyfin güzel serinde. Kaderin var planı, 140 santim derinde. Açılıp saçılarak, dünyaya sarılarak, başın göğe mi erdi, bencilce yaşayarak? Gittin burnun dikine, dolu vurdu ekine. Okumuşsun ilmini, gerek yok ki telkine. Ne kaldı ki elinde? Gitti her şey selinde. Var mı bir kerametin? Görelim bir gelin de. 25 yıllık emek. Bitiverdi ne demek? Bir kuruş vermedin ki. Helal mi yalnız yemek? İki elim yakanı, tutar canım yakanı. Bana haber vermeden bırakmam mal satanı. Bir değil iki değil, dört evi sattın sefil. Bunu açıklayacak bulunur mu bir ehil? Hakkın varsa üstünde, haram yoksa sütünde. Dur de artık nefsine, bir ölüm var önünde. Yaktığın bu ateşte, yanarsın sen beleşte. Bunu diyen biri var, hicret yeri Habeş'te. Anı ana ekleyen, senden vefa bekleyen, aldanmış kandırılmış, kırık kalbim tekleyen. Seni var mı tanıyan, senden bana tek kalan, çalınmış bir hayatla, kırık bir kalp kanayan. Yokmuş hakkaniyetin, ağır olur diyetin, hakkımı ödemeye var mı senin niyetin? Bulup bahanesini, yıkan var hanesini. Ödeyecek unutmaz borcunun vadesini. Dolaştım garbı şarkı, sona erdi bu şarkı. Emeğimden sevdamdan istemem vade farkı. Senle aşk başlamıştı, kalbim yavaşlamıştı. Sözlerin şeytan gibi beni çok taşlamıştı. Para pul senin olsun, senin yaptığın soygun. Adın demir, paslısın, neden böyle solgunsun?
Kaderin tokadını yemeden sen aklını toplasan iyi olur, yoksa yakar canını. Kalbin taştan katı mı? Sattın mı sen katımı? Şu üç günlük dünyada bozdun sen rahatımı. Benim gülüm soldun mu? Kaçmaktan yoruldun mu? Rahatımı bozdun da kendin rahat buldun mu?